Merhabalar. Bugün sizin için çok önemli bir konuya, daha doğrusu bir rapora odaklanacağız. Personel yükseltici platformlar, yani PYP'ler, sütunlu çalışma platformları ve inşaat asansörleri güvenliği üzerine İPAF'ın 2024 Küresel Güvenlik Raporu'nu inceliyoruz. Amacımız bu detaylı rapordan hani en kritik noktaları, öne çıkan eğilimleri sizin için damıtmak.
Şimdi bu platformlar doğru kullanıldığında gerçekten yüksekte çalışmanın en güvenli yollarından biri, şüphesiz. Ama kazalar maalesef hala oluyor. Bu raporda zaten İPAF'ın kaza bildirim portalından gelen verilere dayanıyor. Özellikle ölümcül veya ağır yaralanmalı olayların ana nedenlerini anlamamıza yardımcı oluyor. Güvenliği sürekli iyileştirmek istiyorsak bu nedenleri bilmemiz şart. Yani temeli bu.
Raporda ilk göze çarpan ilginç, hatta biraz kafa karıştırıcı bir nokta var gibi geldi bana. 2012'den beri kaza bildirimleri artmış ki bu iyi bir şey olabilir, belki farkındalık artıyor. 2023'te 40 ülkeden 1022 rapor gelmiş mesela. Fakat aynı zamanda 2023'te toplam ölümcül ve ağır yaralanmalı olay raporları %11,7 azalmışken, işin garibi ölümlerin sayısı artmış.
Evet, tam olarak öyle. Bu ilk bakışta bir çelişki gibi duruyor.
Yani ne anlama geliyor bu? Daha mı iyi raporluyoruz küçük olayları da? En ciddi kazalar aslında azalmıyor mu?
Olabilir. Ya da belki de raporlanan kazaların ciddiyeti artıyor olabilir. Gelin biraz daha detayına girelim isterseniz.
Harika olur. Rapor diyor ki kazaların ana nedenleri yıllardır pek değişmiyor. Peki 2023'te durum ne? İlk üç neden neydi?
2023'te ölümle veya ağır yaralanmayla sonuçlanan kazalardaki ilk üç ana neden maalesef yine bildik. Platformdan düşmeler, devrilmeler ve elektrik çarpmaları şokları.
Platformdan düşmeler hala zirvede yani.
Aynen öyle. Küresel olarak en başta gelen nedenlerden biri, genellikle operatör davranışları etkili oluyor. İşte kestirme yollar aramak, işe alışkanlıktan doğan bir rehavet, kişisel düşüş koruyucu donanım, yani KKD kullanmamak ya da yanlış kullanmak gibi. Ama sadece operatör değil, bazen yanlış makine seçimi, platformu yanlış yere koyup aşırı uzanmaya çalışmak gibi, hani planlama hataları da rol oynuyor.
Yani hem insan hatası hem sistem hatası iç içe.
Kesinlikle kapsamlı planlama sadece operatörün değil, denetçilerin de eğitimi, iyi bir risk değerlendirmesi ve tabii her kullanımdan önce kontroller. Bunlar hayat kurtarıyor.
İnşaat sektörü yine öne çıkıyor sanırım bu düşmelerde. Rakamlar biraz korkutucu.
Evet, 2023'te inşaatta 19 ölüm, 10 ağır yaralanma var sadece düşmelerden. En çok raporda ABD ve Güney Kore'den gelmiş bu konuda.
Bu kadar kural, eğitim varken hala bu kadar temel bir konuda kaza olması düşündürücü değil mi?
Çok haklısınız. Belki mesaj tam ulaşmıyor, belki sahadaki baskılar insanları risk almaya itiyor. Aşırı güven ve rehavetle mücadele sürekli olmalı.
Diğer bir başlık elektrik çarpmaları demiştiniz. Orada durum daha mı vahim? Raporda ciddi bir artıştan bahsediliyordu sanki.
Hem de nasıl? 2023'te raporlanan olaylar %65 artmış, bu olaylardaki ölümler ise %47 artmış. Çok ciddi rakamlar bunlar. Çoğu da enerjili hatlara yakın çalışmaktan kaynaklanıyor. Ve şunu unutmamak lazım, sadece yüksek gerilim değil, alçak gerilim de ölümcül olabilir.
Bu önemli bir detay.
Kesinlikle. Bazen hatlar gizli oluyor, platformun altında, yanında kalabiliyor. O yüzden planlama çok kritik. Mümkünse hattı izole etmek, güvenli mesafeyi belirlemek, gözcü kullanmak, iyi iletişim ve acil durum planları, bunlar şart.
Vakaların çoğu da Amerika'dan bildirilmiş galiba.
Evet, %87 gibi çok büyük bir oran ABD'den. İnşaat, ağaç bakımı ve elektrik işleri en riskli sektörler olarak görünüyor.
Peki ya devrilmeler? Orada da başta konuştuğumuz o ilginç durum vardı. Daha az olay, daha fazla ölüm.
Aynen öyle. Toplam devrilme olayı sayısı düşmüş ama ölümler %39 artmış. Yani olan devrilmeler daha mı ölümcül oluyor acaba? Sebepler genelde belli. Uygun olmayan zemin, engebeli yerde platform yüksekken hareket etmek, bir şeyin çarpması, operatör hatası, aşırı yükleme, rüzgar limitlerini aşmak.
Yani yine hem çevre koşulları hem de kullanım hataları.
Tam olarak doğru makineyi seçmek, yani iç mekan mı dış mekan mı, rüzgarı kontrol etmek, zemini iyi analiz etmek, makinenin kapasitesini aşmamak, bunlar çok temel ama hayati önlemler. İnşaat ve tesis yönetimi sektörleri öne çıkıyor maalesef bu konuda.
Bir de sıkışma, ezilme var. Kulağa bile kötü geliyor. Rapor ne diyor bunun sonuçları hakkında?
Ne yazık ki çok kötü. Bu kazalar çok büyük oranda ölümle sonuçlanıyor. 2023'teki 16 olayın 13'ü ölümle bitmiş. Operatörün platform kontrolleri ya da korkuluklarla sabit bir yapı, mesela bir bina kirişi arasında sıkışması durumu, sadece yüksekte de olmuyor, alçakta, hatta yükleme boşaltma sırasında bile olabilir.
Önlemek için ne yapmak lazım peki?
Potansiyel tehlikeleri önceden belirlemek lazım. Engelleri görmek, bir kurtarma planı yapmak ve bunu denemek, yavaş ve dikkatli manevra yapmak, gerekirse yerden bir gözcüyle çalışmak, bunlar önemli. IPAF'ın 2024 kampanyası da zaten buna odaklanıyor. Ezilmek öldürür diyorlar.
Çok net bir mesaj.
Kısaca diğer nedenlere de değinelim mi? Artış olan başka alanlar var mıydı?
Evet, iki alan daha var. Birincisi başka bir araç ya da makineyle çarpışma. Buradaki ölümler %107 gibi inanılmaz bir oranda artmış, özellikle inşaatta. İkincisi de mekanik veya teknik arızalar. Orada da hem olay sayısında hem ölüm sayısında artış var.
Bu da bakım ve kontrollerin önemini gösteriyor tekrar.
Kesinlikle. Düzenli bakım, denetim, kontroller bunlar asla aksatılmamalı.
Anlaşıldı. Yani özetle ana riskler pek değişmese de özellikle elektrik, devrilme ve çarpışma kaynaklı ölümlerdeki artış gerçekten endişe verici. Planlama, eğitim ve sürekli dikkat şart görünüyor.
Aynen öyle. Raporlama artsa da, yani daha çok şeyden haberdar olsak da veriler, tehlikelerin sürdüğünü net bir şekilde gösteriyor. Aslında neyin tehlikeli olduğunu biliyoruz. Zorluk bu bilgiyi sahada her zaman tutarlı bir şekilde uygulamakta yatıyor. Raporun da altını çizdiği gibi irili ufaklı tüm olayların IPAF portalı veya işte bu e-PAL uygulaması üzerinden bildirilmesi çok değerli. Ancak böylece gelecekteki stratejileri doğru şekillendirebiliriz.
Ve bu detaylı incelemeyi bitirirken size de üzerinde düşünebileceğiniz bir soru bırakalım. Rapor, bildirimler ve kontroller için e-PAL gibi dijital araçların kullanımının arttığından bahsediyor. Sizce teknoloji, gelecekte sadece raporlamayı kolaylaştırmanın ötesine geçip, operatör davranışlarını veya sahadaki risk yönetimini daha aktif bir şekilde nasıl dönüştürebilir?